Bundan binlerce yıl önce insanlar doğayla iç içe yaşarken bazı kişiler ruhlarla iletişim kurabildiklerini iddia ediyordu. Onlar toplumun bilge liderleri, şifacıları ve geleceği görebilen kişileriydi. Şamanlar. Bir şamanın hastalıkları iyileştirme, ölü ruhlarla konuşma, geleceği görme ve kötü ruhları uzaklaştırma yeteneğine sahip olduğuna inanılırdı. Şaman kelimesi Sibirya ve Türk kültürlerinden gelir. Ancak şamanizm yalnızca Türklerde yoktu. Orta Asya, Amerika yerlileri, Afrika kabileleri, Amazon ormanlarındaki topluluklar ve hatta eski Çin kültüründe bile şaman benzeri kişiler vardı. Türklerde ise şaman kelimesi yerine kam kelimesi kullanılırdı. Kamlar ateş etrafında dans eden, transa geçen, ruhlarla konuşan ve toplumu koruyan kişilerdi. Bazı şamanlar hayvan ruhlarıyla iletişim kurduklarını söylerdi. Örneğin bir şaman kartal ruhuyla bağlantı kurarak geleceği görebilir, kurt ruhuyla birleşerek vahşi doğaya hükmedebilir veya yılan ruhuyla şifa verebilirdi. Sibirya'da bir şaman ölümünden birkaç hafta önce ruhların ona yakında öleceğini söylediğini iddia etti. Bunun üzerine kendine mezar kazdı, içine oturdu ve transa geçti. Aradan 3 gün geçtiğinde gerçekten ölü olarak bulundu. Peki şamanların anlattığı olaylar gerçekten mümkün mü? Bilim insanları şamanların trans halinin bilinçaltının farklı bir seviyeye ulaşmasını sağladığını söylüyor. Ancak bazı paranormal araştırmacılar şamanların gerçekten ruhlarla iletişim kurduğunu iddia ediyor. Gerçek ne olursa olsun şamanlar binlerce yıldır toplumların içinde var olmaya devam ediyor. Sen olsan bir şaman ritüeline katılmak ister miydin? Ya da şamanların doğaüstü güçleri olduğunu düşünüyor musun? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.